Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir topluluk kanal tanıtımı yapacağız. Kanalları şu anda zaten görüyorsunuz. İçlerinde hoşunuza gittiğiniz, ilginizi çeken kanallar varsa lütfen gidip kanala bir göz atın, beğenirseniz abone olun lütfen arkadaşlar. Hani bu videoyu da sonuna kadar izlemenizi istiyorum. Çünkü belki en sondaki bir kanal sizin hoşunuza gidecek. Bu şekilde yani. Bu arada arkadaşlar bunlar sevdiğim kanallara göre sıralanmadı. Tamamen yapmış olduğum listeye göre sıralandım. Yani yanlış anlaşılmasın. Bu kanalların içinde 1000 abonesi, 500 abonesi ya da 5-10 abonesi olanlar da var. Yani ayrım yapmadan emeklerine saygı duymanızı istiyorum. Ve yani işlerinde bir tane bile olsa bir kanala bakın yani. Kanal tanıtımları önemli bence bir kanalın büyümesinde. Yani diyelim ki o kanal 5 abone ise siz belki ona bir abone vererek hani damlaya damlaya göl olur. Bir abone, bir abone derken bu kanal mesela 431 aboneydi ya da işte bir saniye. Evet, diyelim ki bu kanal 173 abone. Siz diyelim ki bu kanal 10 aboneyken bunu bir abone verdiniz. Yani o kanalın büyümesine bile bir katkı sağlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu da bence çok güzel bir şey. Evet, videomuzun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Yani tanıtmayı unuttuğum kanallar varsa da lütfen aşağı yorum bıraksın. Hepsini liste yaptım. Hatta 2 kere kontrol ettim. Umarım unutmamışımdır. Daha birkaç kanalımız daha var. Evet, videomuzun sonlarına doğru yaklaşıyoruz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı, aşağıya yorum bırakmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada 100 abone olduk. Bu yüzden de çok mutluyum. Yakın zamanda bir çekiliş yapacağım. Bu yüzden beklemede kalın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere yani. Beklemede kalın. Çekiliş gelecek.